Bugün 9 Eylül İzmir'in kurtuluşunun 101. yılı. Başta Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını saygı ve rahmetle anıyorum sevgili dostlar. 9 Eylül İzmir'de 9 koşulu programda ben de her zaman olduğu gibi sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Birazdan Türkiye'nin Ermenistan'la Avrupa Şampiyonası'na gitme yolunda önemli bir maçı başlayacak. O yüzden hızlıca detaylandıracağım. Elimden geldiğince anlatacağım. Bana göre şanslı isimleri, doğru gidişatları umarım bulduğumuz güzel bir gün olur. Sizlerin gayreti, heyecanı, desteği her zaman önemlidir. Benimle aynı yerde buluşuyorsanız cesaretli, buluşmuyorsanız kendi tuttuğunuz tekin üzerine giderek altılı ganyan kurgularınızı oluşturabilirsiniz. Hepinize şimdiden iyi şanslar, cesaretli oyunlar İzmir yarışlarında sevgili dostlar. Gündüz de Ankara'daki heyecanı benim sesimden ortak olup kuponlarınızı doldurup heyecana ortak olmak isterseniz 0553 425 59 30 WhatsApp üzerinden bu numaradan mesaj atarak yarış günleri ailesinin içinde yer alıp at yarışlarının doğru gidişatını dinleyerek oyunlara iştirak edebilirsiniz. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı öncesi yedili plase günün 3. koşusu start aldığı son yarışında aslında kötü yerlerde kalmayan ancak yarış aşırı süratli gidince etkisiz kalan, bugün bana göre kendi stilinde koşulacak yarışta yerini iyi alacak, sonları da etkili koşacak bir numaralı Kara Zımba bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Yedili plasenin ilk ayağında da kazanmaya yakındır sevgili dostlar. Tabii ki inandığımız isimler varsa ne yapıyoruz? Çarpı atmayı unutmuyoruz. Geldik günün dördüncü koşusu 3 yaşlı Arapların 14 handikap mücadelesiyle akşam üzeri ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak İzmir'de. Yarış hazırlıkları sağlıklı olan start aldığı son yarışında jokey ile ayrılan, bugün yeniden jokeyine emanet edilen, bana göre düzlükte de artık etkili gelecek olan, adının hakkını verip uzun uzun hücumunu yapacak 5 numaralı Uzuntay Bekir Mert Mırık'la birinciliğin güçlü adayı olacaktır sevgili dostlar. Bekir Mert Mırık'ın yaklaşık bir ay önceki performansı daha hiddetliydi. Bakalım o performansını yeniden sahaya yansıtacak mı sevgili dostlar? Alemin kralı burada, başka yerde aramayın demiş. Ferhan abiye selamlar. Erdal Çavdar merhaba Hasan Bey, tüm aileye iyi akşamlar demiş. Teşekkür ediyorum Erdal Bey'e de. Geldik günün 5. koşusu 3 yaşlı Arapların Maiden mücadelesini izleyeceğiz. Bölündü İzmir'de Maiden 3'e. Start aldığı ilk kum pist koşusunda etkisiz kalan, bana göre daha iyi koşacağı çim piste gelen, o günde sırıtmayan, dereceli işleri olan 6 numaralı Şafak Zamanı. Bugün kapalı gözlüğü de taktı ki ilk yarışında öyle hiç ilk yarışını koşan bir tay görünümünde değildi. Bugün de ben doğru yere kalacak olan 6 numaralı Şafak Zamanı'nın sonları etkili koşup birinciliğe yakın olacağını düşünüyorum. Bakalım kazanan kim olacak? Tabii ki sizlerin inandığı isimler varsa her zaman olduğu gibi yer vermeyi unutmayın değerli dostlar. Ve geldik günün 6. koşusu İzmir yarışlarında kısa vade 7 mücadelede 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin koşusunda start aldığı son yarışlarında kapalı gözlük takınca kendini, ritmini bulan, her yarışında hücumunu eden, bugün de yarışın başlarda hareketlenmesiyle sonlarda kendine iyi yer bulur. Trafik problemi yaşamazsa 4 numaralı Thunder Jest bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Tabii ki inandığımız atlar varsa bu zor koşuda yer vermeyi unutmayın değerli dostlar. Geldik hemen günün 7. koşusu 4 ve yukarı Arapların 17 handikap mücadelesiyle ikinci üçlü ganyan heyecanı başlayacak. Zor bir yarış. Arap atları 17 handikap, kilo dengeleri var. Her sonucu açık olabilir ama özellikle dersine iyi çalışırsa, çok uzun zamandır da ısrarla İzmir'de görmediğim kardeşim Görkem, baktığımda bugün İzmir'de birçok ata binecek. Ben yarın doğru yerde kalıp yarışı iyi okuyup hamlesini de doğru yere yaparsa 3 numaralı Kenanlı'dan sallana sallana etkili bir düzlük sprinti bekliyorum. Her ne kadar bazı rakiplerine oranla kilo dezavantajı bulunsa da ben yerini iyi alması halinde 3 numaralı Kenanlı'nın etkili koşmasını bekliyorum ki son yarışında aprantisiyle bir türlü anlaşamamıştı. Haydar Usta'ma selamlar, buradayız yazmış. İşi gücü rast gelsin Karamürsel'den Haydar Usta lokantasında değerli Haydar Usta'ma. Geldik günün 8. koşusu. Son iki koşuyu da yorumlayıp bugüne noktayı koyacağız. Malumunuz Türkiye-Ermenistan maçı birazdan TRT'de başlayacak. Tabii ki tüm izleyenlere şimdiden sabırlar diliyorum. Umarım güzel bir maç olur. Kızmayız. Güzelce kazanırız ki at yarışlarına da zaman zaman jokey hataları damga vurunca yarışseverler bir günlük de olsa altılı ganyanı bırakıyorlar ama ben hep söylüyorum at yarışlarında yani kurgu olduğunu, jokeylerin oraya almayıp buraya aldığını, yok işte şike yapıldığını, böyle bir düşünceye sahipseniz zaten bu at yarışı oyununu oynamayın sevgili dostlar. Benim size nacizane en büyük tavsiyem olsun. Yani bir tane adam vardı, adı Hasan Dolmaz'dı. Bizlere anlattı. Dedi ki bak böyle böyle. Bu adam bana bunu söyledi. Ben artık uzaklaşıyorum kardeşim. Ben anlamıyorum çünkü. Ben jokey hata yaptığında başka şeylere yoruyorum diyenler bence altılı ganyan oyunundan uzak dursunlar sevgili dostlar. Ya bu iş şans oyunu. Bakın kimse, hiç kimse Hiç kimse diyorum. Kaybetmek istemez. Bugün ben WhatsApp grubunda ses kaydında da dostlarıma paylaştım. Yani Punch Mahal yarışından örnek vereceğim. Evet, hata yapabilir. Kadir Tokaçoğlu hatalı bindi. Ama adam bile bile 10 bin lira alacağı yerde 3 bin lira almaz. Yani bu hatayı yapmaz. Onu bir kez daha dile getireyim. Çünkü inanılmaz mesajlar geliyor bir jokey hata yapıp kaybettiğinde. İnsan hata yapar sevgili dostlar. Yani kötü bindi. Ben aynı dakika ses kaydı, ikinci ses kaydını paylaşırken Anka Ateşi için de bir cümle kullandım. Bakın Anka Ateşi kazanır. Aynı küfür eden adam Kadir Tokaçoğlu'nu tek attı diye adam mutlu olur dedim. Yani bunu her zaman söylüyorum. Bu oyuna çok kafa takmayın. Bu oyundan borç kapatamazsınız. Parayı bulup zengin olamazsınız sevgili dostlar. Bu oyun tamamen keyif oyunudur. Cebinizde 8 lira varsa 15 liralık oyun oynamayın. 4 liralık oynayın değerli dostlar. Gözünüzü seveyim. Üzülüyorum. Sonra gelen mesajlara üzülüyorum. Hoş mesaj bana da gelmiyor. Jokey'e geliyor ama yani ben istiyorum ki insanlar bu oyunu bile bile oynasınlar sevgili dostlar. Eldeki veri bu. Yani coğrafya kaderindir diyor ya bazı dostlar. Eldeki veri bu. Eldeki jokey bu. Eldeki at bu. Hata da yapacak. Yarış yanlış da koşacak. Ben at yarışının gidişatını koşturan bir kardeşinizim sevgili dostlar. Benim emeğim ziyan oluyor en özelinde ama ne yapıyoruz? Bunu bile bile oynuyoruz sevgili dostlar. Zaten benim düşündüğüm gidişat gerçekleşse olay başka yerlere gider ki ben kendimden de örnek verdim. Ben kendi atımla Kenter kazanacağım iki yarışta birinde üçüncü birinde dördüncü oldum. Bir sonraki yarışta çocuğa dedim ki biraz bekle yani 2-3'e kal, at çıktığı gibi yarışı kazandı sevgili dostlar. Yani kendi atımdan dahi örnek veriyorum size. O yüzden kendinizi kandırtmaya izin vermeyin. Bu işin bileni yok. Ha biz seni niye dinliyoruz diyorsanız da ben size gidişatı anlatıyorum. Ben bu yarışları koşturdum, anlatıyorum. Atlar benim düşündüğüm gibi koşarsa kafasını burnunu mutlaka bir yere de sokar sevgili dostlar. Bugüne kadar nasıl soktuysa. Bunu unutmayalım. Mehmet Korkmaz, Ankara koşularını bekliyorum. Bugün Ankara yorumlamayacağım. Sadece WhatsApp grubunda 0553 425 59 30 bu numaradan bilgi alarak yarış günleri ailesinin içinde yer alabilirsiniz. Selam, hayırlı geceler demiş. Ümit İkiz'e selamlar. Rayo da benden gelsin demiş. Bol şanslar. 8. koşu 12 numaralı Rainbow Spirit. Çok sevdiğim bir anneydi Munşeros. Ben bugün doğru yere kalacak olan, hazırlıkları da olumlu olan, doğru yerde de hücumu yapacak 12 numaralı Rainbow Sprint'in en şanslı isim olacağını düşünüyorum bu koşuda sevgili dostlar. Tabii ki inandığınız isimler varsa yer vermeyi unutmayın. Ve kapanış mücadelesinde güne noktayı koyacağız. Malumunuz maç başladı.
9. koşu start aldığı son yarışında virajı çok kolay dönüp bir sağına bakan bir soluna bakan atlarla uğraşmaktan hedefi unutan, bugün kapalı gözlük dilbağı takan, yeniden ısrarcı jokey Muhammed Mirbilgin'le start alacak 7 numaralı Başperi bugün şanssızlığını kırıp geçtiğimiz yarışındaki borcunu da bize ödemek için tüm gayretini sahada gösterecektir sevgili dostlar. Canlı yayına gelen dostlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Umarım şans her daim sizlerin yanında olur. At yarışı bitmez. Bütçeyi aşmadan, kendinizden şaşmadan oyunlara iştirak etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Sevdiklerinizle, ailenizle güzel bir hafta sonu olsun. Hoşça kalın.